Yaklaşık beş bin kişilik yürüyüş korteji yürüyüş alanına, miting alanına doğru yol almaya devam ediyor. Ama tabii bu beş binle sınırlı kalmayacak. Çünkü her geçtiğimiz güzergahta yüzlerce yurttaş, yüzlerce Eskişehirli bu büyük yürüyüş kortejine eşlik ediyor. Bayraklarla, sloganlarla. Evet, e, az önce de söylediğimiz gibi Cumhuriyet Kadınları Derneği öncülüğünde e, yine Cumhuriyet'in vatansever güçleri, Atatürkçü Düşünce Derneği, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Türkiye Gençlik Birliği, İşçi Partisi ve Demokratik Sol Parti'nin oluşturduğu bileşenler İstanbul'da belki de Türkiye geneline yayılacak büyük bir direnişin fitilini ateşlediler. Suriye'de savaşa hayır diyorlar ve Mehmetçik Johnny'ye kalkan olamaz diyorlar. Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış şiarını Eskişehir'den tüm Türkiye'ye tekrar haykırıyorlar. Şu anda yanımda yine e, çok değerli konuşmacılar var. Onlardan da değerlendirmeleri alacağız. Öncü Kadın Genel Başkanı Sayın Pınar Gül yanımda. Evet, öncelikle tebrik ediyoruz. Ee, gerçekten bu coşkulu, bu kadar büyük bir direnişin e, oluşturduğu bu tabloyu yaratanlardan biri olduğunuz için e, sizden değerlendirmeler alalım.
Aslına bakarsanız bu yürüyüşü ve bu coşkuyu Türk kadını yarattı. Bizler sadece onun hizmetindeyiz. Ve gördüğünüz gibi Türk bayrakları altında binlerce kadın savaşa hayır diyor. Çünkü savaşacağı yeri biliyor. Türk kadını ülkesinin birliği ve bütünlüğü için, bağımsızlığımız için savaşını yapar. Ama Suriye ile, kardeş Suriye ile asla savaşmayacağız. Çünkü bizler bu vatan için canımızı feda ettik dün, bugün de aynısını yaparız. Bakın, kadınları zapt etmek mümkün değil. Aynı şekilde Eskişehir'de bize müthiş bir ev sahipliği yapıyor. Türkiye'nin pek çok yerinden kadınlar Türk bayrağıyla beraber e, bağımsızlık ateşini yukarıya kaldırıyorlar, göndere yükseltiyorlar. Bu bizim için bir kutlu gün. Çünkü Türk kadını ayağa kalkmıştır ve göreceksiniz A K P bunun altında kalacaktır. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Evet efendim, e, bir şehit babası, şehit Teğmen Zeki Burak Okay'ın e, babası Sayın e, özür dilerim Sezai Okay yanımızda.
Sezai Okay.
Şimdi e, değerlendirmeleri alacağız.
Ee, biz evlatlarımızı kaybettik, çocuklarımızı kaybettik ve evlat kaybetmenin ne demek olduğunu gayet iyi biliyoruz. Zaman cesurdu. Türk anaları Savaşlar ön planda değilmiş gibi göründüler ama hep ön plandaydılar. Analarımız kendi çocuklarını kollamadılar, korumadılar, battaniye altına almadılar ama Türkiye Cumhuriyeti'nin Kurtuluş Savaşı sırasında mermileri, top mermilerini battaniyeler altına aldılar. Yani savaşı ülkesinin koruması için yapacağı mücadeleyi çocukların daha önünde aldılar. Ve kadınlarımız öncü, insanlarımız öncü. Bugün analarımız, bacılarımız, kardeşlerimiz gene öncü ve biz bu ülkenin vatandaşları olarak, bu ülkenin evlatları olarak onların her zaman arkasındayız. Her zaman yanındayız. Çünkü hakikaten analarımız, bacılarımız hep öncü. Bu mücadele onların önderliğiyle bu sefer devam edecek. Bunu herkes bilsin. Ben onların ellerini öpüyorum şu anda burada herkesin. Burada buraya katılan anne olmuş ya da olmamış bütün kadınlarımızın ellerinden öpüyorum. Teşekkür ederim.
Evet, şimdi de genç bir arkadaşımız, Türkiye Gençlik Birliği Genel Yönetim Kurulu üyesi sevgili Güldane Pekdoğan. Ee, buradaki bu coşkulu ortamla ilgili görüşlerini ifade ediyor.
Bugün savaş çığırtkanlığı yapanlar en başta kadına savaş açmış durumda, A K P hükümeti özellikle. Biliyorsunuz son zamanlarda da Hüseyin Çelik bir kadın sunucunun kıyafetine kadar karıştı. Veya kürtaj mevzusunda olsun kadının bedenine, doğurganlığına, onu bir kuluçka makinesi olarak gördüğü için ona karşı bir savaş açtı. Aynı şekilde ben üniversite öğrencisiyim. Üniversitede hatta liselerde çocuk gelinlerin önünü açan, bu Abdullah Gül uygulamalarının önünü açan bir e, hükümetle tam doğrudan kadına savaş açan ve savaş çığırtkanlığını sadece kadın üzerinde değil, Suriye üzerinde, komşularımız üzerinde yürütmeye çalışan A K P'ye bugün kadınlar hep bir ağızdan bu bütün sorunlarını dile getirerek dünyada barış derken de öncelikle özgür, gerçekten layık ve demokratik Türkiye'yi kuracağının sözünü vermek için burada. Buradaki kadınlar bu savaşta, bu savaş çığırtkanlığına karşı yapılacak mücadelede en önde yerini alıyor, almaya devam edecektir. Bizler de Türkiye Gençlik Birliği olarak genç kadın arkadaşlarımla buradayız ve yine tabii ki erkek arkadaşlarımızla biz bu mücadeleyi topyekün görüyoruz. Aydınlanma ve denklik mücadelesi olarak görüyoruz. Bütün Eskişehir'i hala evlerinde olan varsa buraya davet ediyoruz.
Teşekkürler. Evet, Eskişehir'in evlerinde duramadığı o kadar açık ki, o kadar belli ki. Çünkü nereye dönsek önce biraz gözlem, ardından yürüyüşe katılım e, gözlemliyoruz. İşte bu coşkulu ortam içinde Eskişehirli yurttaşlar, Bursalı yurttaşlar, İzmirli, İstanbullu yurttaşlar e, birazdan miting alanında yer alacaklar. Kadınlar yurtta barış, dünyada barış diyor. Eskişehir'den sesleniyorlar. Aslında bu manzara Eskişehir'de bin dokuz yüz on dokuzda, on yedi Mayıs'ta işgale karşı Eskişehirli aydınların bir araya getirdiği vatanseverlerin büyük mitingini çağrıştırıyor. Yine az önce, az sonra gideceğimiz meydanda işte binlerce Eskişehirli bin dokuz yüz on dokuz emperyalist işgale karşı direnişlerini olarak ifade ettiler ve emperyalizme yenilmektense ölmeyi yeğlediklerini haykırdılar ve Kurtuluş Savaşı'nın direnişini Eskişehir'den e, bu mitingle başlattılar. on yedi Mayıs bin dokuz yüz on dokuz işgale karşı büyük mitingi yeniden doksan dört yıl sonra Cumhuriyet'in kadınları, Cumhuriyet'in yurttaşları, vatanseverler diriltmiş durumdalar.
Mikrofon açık. Devam etsin. Ben sorsana. Abla Yener'le bir görüşsene ya. Ver onu bana. Efendim? Alo. Ses, ses giriyor mu? Ses giriyor mu diye sordum size.
Yani.
Şunu tak şunu. Şunu bana taksana. Benim ağrıdı.
Semih, Semih buradan bağırıyorum, herkes bir yerden bağırıyor. Önden bağırıyor.
Daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Cumhuriyet kadını görev başında. Cumhuriyet kadını.